Burada mı Nigar?
Burada. Lakin hazırlık var ağam.
Başlatma şimdi hazırlığını. Çekil şuradan. Herkes dışarı çıksın. Çıkın!
Hayırdır ağam? Nedir mesele?
Kaç gündür seni görüyorum. Belli ki bu izdivaç seni mesut etmedi. Zinhar kendini mecbur hissetme. Zinhar. İstersen Hürrem Sultanım'la konuşurum. Anında iptal eder. Malum. Artık çok kuvvetli.
Daha kaç kere diyeceğim. Razıyım ben.
Ama ben razı değilim. Ayrıca o matrakçı denen Nasuh Efendi'yi de gözüm hiç tutmadı. Hiç.
Oyalama beni ağam. Akşama kına gecem var.
Tamam.
Tacınız geldi sultanım.
Ver hemen. Tam istediğim gibi.
Ne bu halin? Mutlu olman lazım. Nigar, aklını karıştıran her neyse unut gitsin.
zamanla gelip geçer.
Ben...
Aklını başına devşir. Böyle bir kısmet her zaman çıkmaz karşına. Bundan böyle bolluk bereket içinde yaşayacaksın. Bir evin olacak. Bir ailen olacak. Çocuklarını alacaksın kucağına. Burada kalsan ne fayda? Benim gibi yaşlanıp yalnız mı kalmak istiyorsun? Gençliğinin güzelliğinin kıymetini bil.
Ha, ne duruyorsunuz hala? Gelin alayı yola çıkacak. Herkes sizi bekliyor. Hmm.